2,000 years later.
Merhaba. Okulda çekmeyi unutmuşum. Ne yiyeceğim hiç bilmiyorum. Ne kadar beyazım. Ne yiyeceğim? Ne yiyeceğim? Makarna yemek istemiyorum. Soya soslu noodle yapacağız. Patates. Ne yiyeceğim ya?
Şimdi taze fasulye yemeyeceğim. Çünkü bugün biraz daha hızlı bir şeyler yemem gereken bir gün. Çünkü çok açım. Yeşil mercimek. O da haşlanan bir şey. Onu da yiyeyim. Ne var yemek? Yemekleri unuttum. Genel olarak bütün yemekleri. Buldum. Soya soslu noodle yapacağız. Ama o Indomie'ninki değil. Ben kendim yapıyorum. Neyse ben bir üstümü değiştireyim öyle geleyim. Şuradan böyle yansımadan birini göreceğim diye korkuyorum. O yüzden böyle duracağım. <laughs> Neyse. Üstümü değiştirdim. Üstümü değiştirirken suyu kaynattım. Noodle'ı içine attım. Şimdi de havuçları soteliyorum. Çiçeklerimin hepsi solmuş. Neyse zaten 10 gün oldu yani bize. Şeyi fark ettim. Ben zaten bayağıdır video çekmiyordum. Onu biliyordum da konuşmuyorum da hiç şu an. Şimdi havuçların kendinden geçmesini bekliyorum. <laughs> Ne deniyor? Aşçılık dilinde. Ölmesini mi? Ama ölünce de bu sefer hani yanmış gibi oluyor. İşte böyle. Kendinden geçmesini yani. Doğrusu bu bence. Onu bekliyorum. Sonra soya sosu ekleyeceğim. Sonra hepsini karıştırıp yiyeceğim. Sanırım noodle'lar kadar havuç doğramışım. Biraz çok olacak. Ders çalışacağım. Havuçlara bir bakayım. Buradan da bir tane tabak aldım. O günden beri her şeyi bu tabakta yiyorum. Bugün de bunu yiyeceğim.
Bitirdim ödevi. Yani bugünlük bitirdim. 3 saat falan oldu herhalde. Gözlerim yanmaya başladı artık. Birazdan uyuyacağım. İyi geceler. Nasılım? O kadar uzun süredir şal takmıyorum ki normal Nike takıyorum. Böyle bir çirkin geldi gözüme. Unutmuşum şalla nasıl göründüğümü. O yüzden azıcık makyaj yaptım. Hırkam yeni. Çok böyle hanım hanımcık hissediyorum <laughs> kendimi bugün. Bunu giydiğim için. Tabii ki. Tam benlik hareket. Eve geldim şimdi. Üzerime kahve döktüm. Pantolonuma bakın ya. Dur bir. Şuraya bakın. Kara kara gezdim bütün gün. Bir kere de kahve dökmeyeyim. Neyse ceketimi çıkarayım. Kargomu göstereceğim size. Beraber açacağız.
Benim renkli hayat ya. Bir adet süveterimiz var. Büyük beden aldım bunu bilerek bol olsun diye. Kaç almışım? M almışım. Çok da büyük almamışım. Ama bunları gerçekten giyince göreceksiniz. Şimdi denemeyeceğim. Çünkü o zaman hevesim kaçıyor. İlk defa giyince çok güzel kombinleyip güzelce giymem gerek. Bunu çok beğendim ben. Nasıl belli oluyor mu? Polar bir şey bu böyle. Işık ne kadar garip oldu. Bu böyle polar bir üst. Tamam mı? Fermuarlı buradan ve kapşonlu. Çok kalın değil ama yeter yani. Daha ne olsun. Çok güzel, yumuşacık. Bunu da büyük almıştım sanki. Ama almamış da olabilirim. S almışım. Aa, evet, çünkü yorumlarda bir beden küçük alın diyordu. Ben XS giyiyorum. Bir beden büyük aldım. Çünkü bol olsun diye. Öyle yani. Ay. Bugün okulda yedim yemeği. O yüzden şimdi yemek yemeyeceğim. Bu vlogu burada kapatsam mı? Hem editine başlarım. Çok çirkinim şu an ya. Böyle kapatmak istemiyorum. Güzel kapatsam daha güzel olacak. Makyajım da ölmüş ya. Ben iki rüzgar olunca neden böyle? Hem renk değiştiriyorum hem... O zaman kapatıyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bir de abone olursanız çok sevinirim. Ben de işte bunu editlerim. Çok çirkinim şu an. Görüşürüz. Görüşürüz.